Bugün 17 Eylül 2023 Pazar. Sosyal medyayı bir aydan fazla bir zamandır meşgul eden Savaş Cebeci Kaan Kazgan olayından bahsetmek istiyorum. Bugün Kaan Kazgan Savaş Cebeci ile karşılaşmak için yola çıktığını söyledi. Daha önce de Savaş Cebeci belli bir yerde antrenman yaptığını ve oraya her gün gittiğini ve onu beklediğini söyledi. Durum ne oldu henüz bilmiyorum. Şu anda saat 22 civarında. Sonucunu bilmiyorum ama bundan yola çıkarak bir şeylerden bahsetmek istiyorum. Bundan önceki paylaşımımda da YouTuber'ların psikolojisi, sosyal medya filan konuşmuştum yine aynı konu üzerinden. Şimdi de bu konuya bağlantılı fakat farklı bir bakış açısı sunmak istiyorum size. Algı yönetimi. Algı yönetimi hem siyasette hem daha önce basında ve televizyonda sıkça yapılan bir şey. Bu birdenbire ortaya çıkan tesadüfi bir şey değildir arkadaşlar. Sosyal medyada da bu sık sık yapılıyor. Bu iki arkadaş, Savaş Cebeci popüler bir arkadaş. Kaan Kazgan daha önce fenomen olmayan ama kendi kanalı olan, kendi spor dalıyla uğraşan, o konuda YouTube'da paylaşımlar yapan başka bir arkadaş. Savaş Cebeci çok büyük takipçiye sahip. Uzun yıllardan beri de bu işi yapıyor. Bunun bu algı sistemini bilinçli olarak uyguladığını düşünüyorum ben. Çünkü o akıllı da bir adam. Bir takım insanların tepkisini çekmesine rağmen, o daha önce bahsetmiştim, o yüksek egosundan, kendini çok fazla anlatmasından, abartmasından, maddi durumunu anlatmasından toplumda çok tepki çekiyor ama aynı şekilde de izleniyor. Bu izlenmenin sürekliliği için algı yönetimini kullandığını düşünüyorum ben. Algı yönetimi biraz önce söylediğim gibi tesadüfi değil. Toplumun çeşitli yönlerini, psikososyolojik yönlerini, insanların ruh hallerini, duygularını, meraklarını uyandıran şeyleri kullanarak, toplumun meraklarını, ilgi odaklarını kullanarak yapılan bir algı yönetimi. Sosyal medya kullanıcıları da bunu zorunlu ya da kendiliğinden olayın içine katıyorlar. Sosyal medyada hangi spor dalıyla ilgili olursa olsun, dövüş sporları, vücut geliştirme, fitness daha ağırlıklı. İnsanlar bu karşılaşmayı merak ediyorlar. Kim kimi döver, kim ne kadar zamanda yenilir, hangisi daha güçlüdür gibi şeylere kendiliğinden maruz kalıyor. Veya eğer kişinin taraftarı ise, takipçisi ise gönüllü olarak bu olaya katılıyorlar. Bunu yaparken rakibini küçümseme, itibarsızlaştırma gibi durumlarda kullanıyorlar. Bu durum bütün sosyal medyayı etkileyen bir durumdur. Sporla ilgilenen kişiler, hatta ilgilenmeyenler bile bu konuyla az da olsa ilgileniyorlar. Bu Normalde araştırılması gereken bir psikososyal konu. Yani şöyle düşünün, biz burada sosyal medyada nelerle uğraşıyoruz? Başka ülkelerde insanlar nelerle uğraşıyor? Tüm gündemimizi belirleyen YouTube'a, Twitter'a girdiğimizde ilgimizi çeken konular ne? Burada biraz daha insanları bilinçli olmaya, bu konularda biraz daha ince düşünmeye, bunun nedenlerini araştırmalarını istiyorum. Sosyal medya üzerinden bu algı yönetimleri daha önce olduğu gibi bundan sonra da devam edecektir. Burada insanların bunun daha farkında olmalarını sağlamak için bu paylaşımı yapıyorum. Her koşulda, her şekilde birilerini başka biriyle yarıştırma, meydan okuma ya da farklı şekillerde bu durum devam edecek. Kim kimden daha iyi, hangisi o dönemde ne yaptı, o biri ona ne söyledi gibi durumlar hep olacaktır. Bu konu biraz daha bu işi yapanlar tarafından bilinçli bir şekilde hazırlanmış bir oyundur. Yani bir algı yönetimidir. Bunun bilinmesini istedim. Kaan Kazgan ve Savaş Cebeci olayında da burada o karşılaşmanın olacağını zannetmiyorum. Olmuş olsa bile Savaş Cebeci mahcup olacağını bile bile bu işe girecek demektir. Burada da kaybederken kazanıyor. O sosyal medyadaki ilgisi, hatırlarsanız bundan önce birkaç YouTuber ya da Twitch yapan bir arkadaşla yaptığı tartışmalar her defasında normal bakıldığında kendisine eksi puan yazılmasına rağmen kendini hep gündemde tutuyor. Karşıdaki insan da gündemde kalıyor. Sonuç olarak bakıldığında ortaya çok büyük bir şey çıkmıyor. Yani Savaş Cebeci her ne kadar antipatik olsa da bu işi biliyor, bu işin sürekliliğini sağlamak için neler yapması gerektiğini biliyor. Bu konuda da başarılı. Dövüş karşılaşması olacak mı? Çok emin değilim. Ama olursa çok az bir ihtimal, büyük ihtimalle farklı şeyler ortaya çıkacak, farklı mazeretler ortaya çıkacak ve bu iş burada belki bir 3-5 gün, 10 gün daha devam ettikten sonra kapanacak. Başka bir zaman, başka bir gündem, başka bir algı yönetimiyle bizler yine gündemimizi dolduracağız, oluşturacağız, onun üzerinde konuşacağız. Burada benim yapmak istediğim biraz daha farkındalık yaratmak, bu işlere biraz daha gerçekçi açıdan bakmak, hayatımızın bu olmadığı, hayatımızda birçok zorlukların olmasına rağmen bunlarla bu şekilde sanki hayatımızın en önemli meselesi gibi uğraşmamamız gerektiğini bir şekilde hatırlatmak istiyorum. Çünkü genel anlamda sosyolojik olarak da, ekonomik olarak da hem ülkemizde hem bireysel olarak kendimizin Birçok problemi var. Belki bu onları biraz kafamızı dağıtıyor ama bu bizim hayatımızın en önemli işleri olmasın arkadaşlar. Naçizane tavsiyem bu. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, sporla kalın.